Kuantum Kraliçeleri T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz para. Evet, sadece para gel para gel demekle hayatımıza parayı çekemiyoruz. Çok değerli hocam Serpil Ciritci ile birlikteyiz ve şimdi arkadaşlar bu konuda neler yapabiliriz? Bunların tekniklerini anlatacak bize. Hocam, parayı hayatımıza nasıl çekebiliriz?
Parayı hayatımıza çekmemiz için ilk önce para olmamız gerekiyor. Bu ne anlama geliyor? Her şey enerji. Bunu birçok videolarımızda zaten bahsettik. Yani bu sistem bizim titreşimimize yanıt veriyor. Ve paranın enerjisini yüksek bir frekans gibi düşünün. Örnek, paranın frekansı on ise benim on frekansında titreşip para enerjisiyle eşleşmem gerekiyor. Ama varsayalım ki ben sürekli borçlarımı düşünüyorum. Varsayalım ki ben sürekli gelecekle ilgili bir kaygı yaşıyorum. Ya parasız kalırsam, ya işsiz kalırsam, ya birilerine muhtaç olursam diyorum. Ben böyle düşündükçe ne oluyor enerjim? Frekansım düşüyor. Örnek, para frekansı onsa ben iki ya da üçte gezersem ne yapıyor? Benzer enerji benzer enerji çeker diyoruz ya, birbiriyle eşleşmiyor. Demek ki benim para frekansıyla eşleşebilmem için para frekansında titreşmem gerekiyor. Ben farkındalığımla titreşirim. Yani bilincinde olan şeyler benim titreşimimi belirler. Para dedik ya, bakın parayı bağladığımız çok duygu var. Örnek, mesela e, hepimizin mutlaka maddi sıkıntılardan geçtiğimiz dönemlerimiz olmuştur. Hani o kritik kavşaklarımız. Parasız kaldığımızda bilirsiniz ki biraz daha hassaslaşırız, alınganlaşırız. Dolayısıyla parasız kaldığımızda biz değişik değişik duygulara gireriz. Örnek, kendimizi daha değersiz hissederiz, güvensiz hissederiz, önemsenmediğimizi, ciddiye alınmadığımızı, hatta paramız olmadığı için insanların bizi artık arayıp sormadığına inanırız. Bakın altını çiziyorum. İnanırız. Ondan sonra paraya bir kızgınlık da başlar. Dolayısıyla demek parayla ilgili bir sıkıntım olduğunda benim değersizlik hissediyorum, güvensizlik hissediyorum, kızgınlık hissediyorum. Abi bakıyorum bir arkadaşımda bol para var, ev almış, araba almış. E kıskançlık hissediyorum. Ondaki varlık bendeki yokluğu tetikliyor. Kıskançlık hissediyorum.
Ya da kendimi yetersiz ve beceriksiz hissediyorum. Para konusunda ben bir şey yapamıyorum diyorum. Dolayısıyla ne oldu? Bakın, değersizlik, güvensizlik, kızgınlık, kıskançlık, yetersizlik, başarısızlık artı suçluluk da duyuyorum. Parayla ilgili elimde para yoksa ya da sıkıntılı bir durumdaysam keşke zamanında şunu yapsaydım, bunu yapsaydım diye bir de ne yapıyorum? Suçluluk duyuyorum. Ya da bunun sorumlusu olarak başkalarını suçluyorum ki suçluluk da zaten benim değersizliğimle ilgili. Çünkü değersizlik duygum varsa hassasım, alınganım, çabuk küsebilirim. Ondan sonra bir başkalarını suçlayabilirim, suçluluk hissedebilirim. Keşkelerim çoktur, pişmanlıklarım çoktur. Şimdi bunların hepsi düşük frekanslı duygular. Yani beni ne yaptı? Düşürdü, düşürdü, düşürdü. iki üç frekansında titreştiriyor. Para hala onda titreşiyor. E ne yapacağım? Nasıl onu yakalayacağım? Demek ki burada önemli bir şey var. Benim farkındalığım, fark edişim, her an zihnimden geçen şeyler benim an be an titreşimimi ortaya çıkarıyor. Yani beni titreştiriyor. Her bir titreşimde dışarıya işte kuantum alanında bu bilincime bir şeyler geliyor. Madde aleminde de o partiküller birleşiyor. Tezahür dediğimiz maddeleri, olayları, insanları ne yapıyor? Oluşturuyor. Yani benden çıkıyor her şey. Benim duygularımdan çıkıyor. Benim inançlarımdan çıkıyor. Benim düşüncelerimden çıkıyor var olan her şey benden. Aslında para da benden ama sadece benim parayla aynı frekansta titreşmeyi bilmem gerekiyor. Ne yapacağım o zaman? Beni düşük frekansta tutan tüm o negatif duyguları bir bileceğim. Bende bu duygular var. Nerede var? Bilinçaltı alanımda var. Ne yapacağım onları? Dönüştüreceğim. Burada çok önemli bir konunun altını daha çizmek istiyorum. Parayla ilgili geçmişten hiç bahsetmeyin. Hangimizin hayatında parasızlık yok? Hangimizin hayatında böyle o sıkıntılı dönemlerden işsiz kaldığımız ya da maddi anlamda gelecek kaygıları çekmediğimiz bir dönem yok? Hemen hemen birçoğumuzda bu var. Peki bunları sürekli niye konuşuruz? Çünkü şöyle düşünürüz. Ben birileriyle oturduğumda, anlattığımda, işte ben çok parasız kaldım, ben neler çektim biliyor musun, ben çok mücadele verdim dediğimizde aslında bir nevi o geçmişle bir kimlik kazanır, kendimizi daha önemli zannederiz. Bakın, zannederiz. Halbuki ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Geçmişin çöplüğünü karıştırırken farkında olmadan aynı titreşime düşüyor. Aynı olayları bir daha ne yapıyorum? Davet ediyorum. Çünkü benim bilinçaltım, beynim benim geçmişten bahsettiğimin farkında değil. Benim o anki titreşimimi baz alıyor. O yüzden hemen bu andan itibaren geçmişteki parasızlığınız, geçmişteki sıkıntılarınız hepsi artık yokmuş gibi zihninizden çıkarıp atın. Diyeceksiniz ki bunu nasıl yapacağız? Düşünmeyerek, hatırlamayarak. Aklınıza geldiğinde de ateşe odun atmayarak, onun duygusuna girmeyerek. Zaten geçmiş yok, gelecek de yok. Hepsi anda oldu. Hala da her şey anda olup bitmekte. Neden geçmişi hala karıştırıp aynı duyguları önümüze getiriyoruz ki? Her getirdiğimizde tekrar titreşimimizi düşürüyoruz. O yüzden hayatınızda şöyle yaşayın. Eğer şu anda örnek maddi durumunuz iyiyse, ben her zaman böyleydim. Ben her zaman zengindim, hala da çok zenginim. Çünkü ben bu güzelliği hak ediyorum. Eğer ki maddi olarak istediğiniz noktada değilseniz de ne yapacaksınız? Yine geçmişten bahsetmek yok. Bahsedildiği için zaten olay devam ediyor. Yani kuantumun en basit anlatımı hep derim. Nerede odağın varsa orada onu büyütürsün. Geçmişi hiç yaşanmamış gibi bırak. Ne yap? Ana gel. Anda eğer parayı istiyorsan varlık bilincine geçmen lazım. Varlık bilincine senin zihninin artık bollukta, berekette, varlıkta olması gerekiyor. Bu nasıl olacak? E, hocam cebimde para yok, ben nasıl varlıktan bahsedebilirim diyebilirsin. Basit şeylerden başlayacaksın. Çok şükür sağlığım yerinde. Bu benim en büyük varlığım.
Aslında tam ben de onu soracaktım hocam.
Evet.
Ee, ilk aklı gelen de şu oluyor. Zaten para yok. Şu anda hani her durumda durumum iyi değil, kötü.
Evet.
Bu durumda nasıl paranın varlığına odaklanabilirim? Para yokken nasıl para var diye düşünebilirim?
Evet.
Bu kendi kendimi de kandırmak da olmuyor mu? Bu işe yarıyor mu?
Evet.
Asıl soru bu oluyor. Para yokken nasıl sürekli varlığına odaklanabilirim? Burada çok güzel konuya girdiniz.
Evet. Evet.
Sağlığımıza da odaklanarak, etrafımızda var olan şeylere de şükrederek,
Arkadaşlarımız, sağlığımız, ailemiz.
hepsi bolluk bereket aslında.
Tabii ki.
Bunlardan da başlayabiliriz o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, harika.
Varlık bilincidir çünkü bu. Şimdi bu, bu zaten var, bolluk ve bereket içindeyim demeye başladığında frekansın yavaş yavaş ne yapacak?
Hı hı.
Bak yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Sizin geçmişiniz beyninizdeki bir nöronet ağından başka bir şey değildir. Yani buradaki nöronlar birbirine bağlanmış. İşte atıyorum hafıza dediğiniz bir kutu var orada, varsayalım ki. Siz her konuştuğunuzda onlardan o kutudaki o nöronları ne yapıyorsun? Aslında tekrar hareketlendiriyorsun. Sen bunu yapmadığında bu zayıflar.
Bu ne anlama geliyor? Senin en çok düşündüğün şeyler hayatında zaten belirir. Düşünmediğin şeyler kaybolur gider. Yani ben size geçmişinizi sorsam örnek, senin aklına birçok şey gelmez. Sen örnek otuz üç yaşındayken binlerce olay yaşamışsındır. Bana iki tanesini anlatırsın. Neden iki tanesini anlatırsın?
Evet.
O iki tanesini birkaç kere anlattığın için orada güçlü bir nöral bağlantı kurmuşsundur. Onlar yukarıda kalmıştır. Onu anlatırsın. E onun haricinde sen yüzlerce, binlerce olay yaşadın. Niye hiçbirini anlatmıyorsun? Çünkü anlatmadığın için onlar unutuldu, gitti.
Ve yok oldum.
Yok oldu. Yani bilinçaltında tabii ki duruyor ama bilincinde değil.
Evet. Değil ve alanımda da olmuyor bu yüzden de.
Alanında da değil.
Evet.
Tam bu anda başlayabiliriz. Ben varlıklıyım, ben zenginim dedikçe inanmasanız bile, bakın inanmasanız bile yavaş yavaş çok şükür diyerek başlayabilirsiniz.
Şimdi. Evet.
Sonra size kendinizi daha varlıklı hissettiren, yani küçük küçük adımlar atabilirsiniz.
Olaylar yaşamaya başlıyoruz sonrasında.
Tabii ki bir ceket giyersiniz. Aa, ben buna iyi para vermiştim ama bak bu ceket hala taş gibi sağlam, ne güzel bana hizmet ediyor dediğinde varlık bilincindesin. Bir küçük obje almışsındır. Belki biraz para vermişsindir. Önüne koy. O senin varlık bilincin, zenginlik bilincin. Çünkü ona para vermişsin ya.
Evet.
Böyle böyle bilinçli olarak zihni eğitmekten, geçmişten hiç bahsetmeyip anda, anı kabul ederek yaşamaktan bahsediyorum. Anı kabul etmek ne? Evet, şu anda param yok. Evet, şu anda işim de yok. Kabul. Bununla ilgili suçlama yok. Suçluluk yok. Pişmanlık yok. Şikayet yok. Her şey olması gerektiği gibi oldu.
Olanı sevmek, olana şükretmek.
Evet, buradayım.
O zaman hocam aslında bolluk bereket denince aklımıza sadece para geliyor. Burada e, arkadaşlarımız, çocuklarımız, evimizdeki eşyalarımız hepsine şükrederek de başlayarak bolluk bereket içerisindeyim, şükürler olsun diyerek yükseltebiliyoruz kendi enerjimizi.
Evet. Varlık bilincini.
Buradan başlayabiliriz o zaman.
Kesinlikle. Çünkü size parayı çekecek olan sizin frekansınızdır. Sizin frekansınızı da sizin duygularınız, hissetme biçiminiz belirler. Yani sen kendini zengin hissettiğin müddetçe zaten o zenginlik sana akacaktır.
Akacaktır.
O yüzden diyorum sana kendini ne zengin hissettirir bunu en iyi kendin bilirsin. Mesela etrafındaki arkadaşlarına bak. Güzel bir cümle vardı. Neydi o Ebru? Etrafındaki beş kişi
Senin toplamındır.
senin toplamındır.
Evet.
Yani seni e, olduğun e, yeri gösterir, değil mi?
Temsil eder. Evet, evet, evet.
Seni temsil eder.
Hı hı.
E çünkü niye? Benzer enerji benzer enerjiyi çeker.
En çok görüştüğün beş kişi aslında senin toplamındır.
Evet.
Yani kimlerle görüşüyorsan sen osundur.
Evet. Evet. Niye? Çünkü onlar sana aynalık yapıyor. Yani beş arkadaşınla oturuyorsun. Eğer dört tanesi sürekli borçlardan, ekonomik krizlerden, pahalılıktan bahsediyorsa burada bir sıkıntı var.
Yokluktan.
Yani sen şöyle diyeceksin o zaman. Neden ben bu ortamdayım ve şu anda bunları dinliyorum? Çünkü tesadüf yok.
Aslında o bile bir farkındalık.
E tabii yani senin titreşimin şu anda onlara uygun olduğu için onlarla oturuyorsun.
O seviyede.
Ya da dersin ki ben şöyle bir karar aldım. Tabii ki bunlardan konuştukları için arkadaşlarımla görüşmeyecek değilim ama derim ki arkadaşlarıma, arkadaşlar yani ben bu konulardan artık konuşmak istemiyorum. Örnek bu biraz önce bahsettiğim borçlarımızdan, pahalılıktan konuşmak istemiyorum deyip o alandan çıkabiliriz. Ya da eğer çok yakınınız değilse, oturan kişi sürekli parayla ilgili şikayet halindeyse o kişiyle görüşmem, alanıma sokmam.
Evet hocam, benim de etrafımda bu tarz çok kişiler olduğunda e, konuyu değiştiriyordum. Hadi hayallerimizden konuşalım. Seni ne mutlu eder? Çünkü diğer türlü o şikayet alanında durdukça aynı şeyleri ben de hayatımda yaşamaya başladım. Beni mutlu eden şeylerden bahsedelim, hayallerimizden bahsedelim dedikçe onlar da şaşırıyorlardı. Sonra e, dediğiniz gibi eğer ki bu alandan çıkamıyorlarsa ben de sınırlarımı koymaya başladım.
Harikasın. Kuantum dolanıklık denilen bir şey var. Bu ne? Ben yüksek titreşimdeysem, sen geldin bana parayla ilgili bütün dertlerini anlattın. Ne kadar istemesem de senin düşük frekansın benim yüksek frekansımdan beslenir.
Evet.
Yani akar. Dolayısıyla sen biraz iyi kalkarsın benim yanımdan ama benim enerjim çok düşmüş olur. Frekansım düşmüş olur. Yani düşük titreşime geçerim. Başka bir deyişle mutsuzlaşırım. Kendimi yorgun hissederim. O yüzden kendimizi koruma altına almamız, kimlerle muhatap olduğumuza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü benim amacım ne? Varlık bilincine geçmek. O zaman buna karar verdiğim anda en önemli, en dikkat edeceğim şey bir, bu konulardan bahseden insanların yanında olmamak. İki, tamamen düşünce tarzımı değiştirmek. Artık bu konulardan negatif olarak paradan bahsetmiyorum. Şikayet etmemek, parasal konularla ilgili kimseyi suçlamamak. Evet, muhtemelen benim titreşimim şunları çekti ve önüme getirdi. Ama şu anda benim farkındalığım gittikçe artıyor. Bunun benle ilgili olduğunun farkındayım. Bundan sonra ben konuşmalarıma dikkat edeceğim. Daha çok varlığıma şükredeceğim.
diyeceğim. Dolayısıyla işte diğer arkadaşlarımla bulunduğum ortamlara, pozisyonlara da dikkat edeceğim diyerek ne yapacağım? Yavaş yavaş, yavaş yavaş beynimde eski nöral ağları kullanmayınca kopuyor zaten biliyorsunuz. Burada yepyeni bir ağ yaratacağım. Bunu bir süre zorlayacağım kendimi. Ama emin olun belli bir süre sonra, yani o nöral ağlar tamamen bağlandığında o benim normal düşünce biçimim haline gelecek. Örnek mesela daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim aslında. Birçok insanda şunun olduğunu biliyorum. Para harcandığı anda, harcadıkları anda yoksunluk enerjisi dediğimiz o kıtlık bilincine giriyorlar.
Bitecek. Evet.
Eyvah, buraya çok para gitti.
Para bitiyor.
Ya fark edin, çok para gitmeye başladı, ne kadar çok para gidiyor dediğinizde orada daha fazla masraf çıkıyor. O gün yakın bir arkadaşım geldi. Dedi ki, ya dedi bir hastaneye girdim bir konuyla ilgili dedi. Çıktığımda otuz beş bin lira para vermiştim dedi. Ben de dedim ki tam bir hafta önce bana geldiğinde başka bir konuyla ilgili hiç hesapta olmayan bir şey var. Ben işte yaz tatili için yurt dışına gitmek için para biriktiriyorum. Ama işte şu iş çıktı, ben mecburen on on iki bin lira para vermek zorunda kaldım dedin ya. E, evet dedim. Tamam şimdi devamı böyle geliyor dedim. Nasıl yani dedim. Çünkü sen para biriktirmeye çalıştıkça bir yandan da bu para gidecek diye korkuyorsun. Ve doğal olarak birçoğumuzda olduğu gibi işte bir şeye para verip aldığımızda ya da işte bir fatura ödediğimizde cebimizdeki paranın eksildiğini düşünüp direkt yoksunluk bilincine giriyoruz. Bende de vardı. Ben şimdi düşündüm, dedim ki iyi de sürekli harcamak zorundayım. Yani sürekli bir şeyler almak zorundayız değil mi Ebru?
Evet.
Hayatın içinde yaşarken bir şeyleri tüketmek zorunda olduğumuz için para da gidecek. O zaman burada benim beynimde yeni bir ağ yaratmam, yeni bir düşünce yönet sistemine geçmem gerekiyor. Aynısını kilomla ilgili de yapmıştım. Birkaç kere anlatmıştık. Yine beraber anlatırız böyle bir e, videolarımızda.
Başka bir videoda da kilo ile ilgili yaparız.
Evet. Dedim ki kendi kendime ne yapabilirim, ne yapabilirim? Tek bir cümle geldi o anda aklıma. Harcamak zenginliktir.
Evet.
Var ya, hayatımı kurtardı. Basbayağı işte hani e, bir cümlemiz daha var ya, yedikçe zayıflıyorum. Yediğim içtiğim her şey şifadır diyoruz ya bak. Yediğim içtiğim her şeydir, yedikçe zayıflıyorum diyoruz ya. Bu da güçlü bir e, cümledir. Harcamak zenginliktir dedikten sonra abi baktım daha rahat harcamaya başladım. Ama en güzeli de şuydu. Harcadıkça para katlanarak geldi. Çünkü bakın ne güzel bir bağlantı kurmuşum. Harcamak zenginliktir.
Evet.
Tam tersini yapmışım. Harcamak yoksulluktur ya da beni yoksul bırakırı neye bağlamışım bilinçaltında? Harcamak eşittir zenginliktir.
Ondan sonra ne zaman para harcarsam kendimi zengin hissettim. Ama ne zaman? Bir şeye para verdiğimde çok şükür var ki veriyorum. E zenginim ki veriyorum bilinci gelişti. Şimdi artık onu bile düşünmüyorum. Çünkü bu benim doğalım ve normalim haline geldi.
Evet hocam, ben de harcadıkça katlanarak, çoğalarak bana geri dönüyor diyorum.
Evet.
Aslında e, mantık olarak da harcadıkça zengin olduğumuzun farkında oluyoruz. Çünkü para var ki harcayabiliyoruz. Yani bunu bir de kendimize bir bağlantı yaparsak hem harcayabiliriz hem de bu korku enerjisini de salmayız. Böylece de paraya dair bir kıtlık bilincine girmemiş oluruz.
Şimdi sen para var ki harcıyoruz derken izleyici arkadaşlardan bazılarının zihninden şu cümlenin geçtiğini hissettim.
Evet. Para yok ki harcamıyorum.
Yok. Siz yoksa sizde belki var ama bizde yok. Biz nasıl harcayacağız dediğinizi e, hissettim. Orada direkt şu cümleyle girmek istiyorum. Hemen hemen birçok kişide parayla ilgili yok kelimesini çok duyuyorum. Yok, yok, yok. Tamamen yoksunluk bilinci. Bak, yok. Yoku var etmemiz gerekiyor nokta. Bakın, inanmasanız da yoku var etmeniz gerekiyor. Hep dediğim bir şey var. Yani e, parayla ilişkisi çok kötü olan ben bile sonunda bu bağlantıyı kurup para enerjisini aktive ettiysem izleyip de yapamayacak hiç kimse yoktur. Gerçekten, yani bunu geçmişte bir videomda anlattığım için bu kadar rahat konuşuyorum. Hepimizin yapabileceği kadar kolay bir şeyden bahsediyoruz arkadaşlar. Kelimelerinize dikkat edin, sözlerinize dikkat edin. Olumlamalar yazın. Böyle parayla ilgili e, sizde hangi inanç kalıbının olduğunu düşünüyorsanız, yani parayı neye bağladıysanız bunları bulun. E, imkanı olan arkadaşlar parayla ilgili bayağı güzel çalışmalar yaptık biz WhatsApp'ta. Değil mi?
Evet, onları alabilirler.
Ondan faydalanabilirsiniz.
Yani ağzınıza sağlık hocam, yine harika bilgiler verdiniz.
Evet.
Ee, arkadaşlar toparlayacak olursak paraya dair hayatınıza her şeyi paraya dair çekebilirsiniz. Yeter ki bu kıtlık bilincinden çıkın. Hatta çok kolay şeylerle başlayın. Bolluk bereket içerisindeyim, şükürler olsun. Harcadıkça zenginleşiyorum. Onu bir simit alırken bile o verdiğiniz para için harcadıkça zenginleşiyorum dedikten sonra hayatınıza bakın. O sonsuz ve sınırsız kaynaktan neler neler akacak. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sevgiler.
Sizi seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bilinçaltı öyle karışık şeyleri sevmez. Ben zenginim deyin. Bu kadar. Ben zengin. Ben zenginim. Bu, bunu kafanıza yerleştirmeniz yeterli arkadaşlar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, bolluk ve bereketle kalın.